Herkese selamlar arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir havada sizlere selamlıyoruz. Bravo! Bugün altı kişi başlayacağız ve her etapta en kötü performansı yapan isim elenecek. Sona sadece iki kişi kalacak ve iki kişiden sadece bir kişi kazanacak.
Hocam bence en iyi performansı yapan elensin, o bence bu havada biraz daha ödül gibi olur.
O zaman başlıyoruz. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz kötü bir hava var. Hem iki derece hava hem de inanılmaz bir yağmur var. Hatta ara ara kar da yağıyor. O yüzden bu videoya gerçekten like'larınızı ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bugün o gün arkadaşlar. Bugün en zor çekim günümüz. Herkes şapkayla montla falan oynuyor. Kimseye de bir şey diyemezsin. Başla! <laughs> İlk etapımız kontrol şut için ben buradayım. Herkesin üç hakkı var.
Tamamdır.
Haydi.
Güzel olur olur.
Güzeldi bence.
Tek kontrol bu arada. Evet, ikinci hak için.
Atamaz! Aynen öyle. İnşallah ilk turda seni elenirsin.
Evet, sıradaki geçsin. Mert Efe Günaydın geçiyor.
Bravo Mert Efe!
Payet. O geliyor.
Payet geliyor, Payet.
Birazcık kaygan zemin ve kontrol de zor bu arada. Aklınıza bulunsun. Kale! Bravo kale! Woo! Tabii ıslandıkça biraz daha üşünüyor. Oğlum! Bir şey diyeceğim, inanılmaz bir şut, inanılmaz bir kurtarış. Bravo! Bravo Kemal! Ne, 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 sıfır. Buyursunlar. Eline sağlık.
Bravo Ezik.
Toşko geç. Herkes sıfır.
Bravo, bravo. Be.
Evet, Toşko'nun ilk şutu geliyor. Rezalet bir kontrol! Rezalet bir kontrol!
Bu sayılmasın.
Sayılır.
Ben kanka. O zaman kontrol ettim.
Hayır, bir hakkın gitti abi.
Ya oğlum çizgide ya.
Ulan biz bu alanı boşuna mı çizdik? Bu sayılmaz, bu gitti.
Ya oğlum çok soğuk. Girmedi mi?
Girmedi.
Arkamı dönüyorum şut çekerken artistik olsun diye. Geçiyorum o zaman yavaştan.
İlker Bey hemen elenmek istiyor.
Mümkünse çok hızlı at. Elenmek istiyorum.
Evet, gol atan eleniyor. <laughs> Format değişti.
Bu harbiden elenmek istiyor ya.
İlker Bey, sizin o bombalarınızdan istiyoruz.
Bugün yok.
Oğlum inanılmaz yağıyor ya. Ya bu, bu normal bir yağmur değil şu an gerçekten.
Ya harbiden atan mı gitse acaba? Oo, oo tabii.
Yeriz yeriz yeriz. Olur olur yeriz yeriz. İlker bir de sağ ayak.
Aa, istediğimiz buydu zaten.
İstediğimiz buydu abi, sıfır çekmek. Tunga. Tunga! Gel gel Tunga gel. Bitti oğlum, daha ne attı? Bitti. Kendini bitti.
Abi hadi
İşte bu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Batu oraya nasıl attın ya?
Dışarıda kontrol et.
Artık yani şu an bunların hiçbir önemi yok gibi görünüyor.
Kerem hocam hastalık masraflarını veriyor musun hastaneye?
Hocam tabii sigorta şirketimiz karşılayacak.
Beyler dip dibe duralım, üşüyeceğiz yoksa.
Ayağa basmasak olur mu abi?
Sen de bana basabilirsin.
Geldi.
O su birikintileri oluşmaya başladı.
Bir sonraki etapta içeri girip FIFA mı oynasak acaba abi? <laughs>
Bak Muhammed Salah.
Kerem'e baksana.
Bravo Kerem. Uy! Kanka sen de yer misin?
Değil mi? Sabaha kadar bizi burada tutuyormuş.
Bu yağmur boşa değil.
Ya bu nasıl atıyor? Ne alaka ya?
İşte bu.
Bir şey diyeceğim, benim elim buz tuttu.
Nice! Ben niye seviniyorum ki?
<laughs> Üzülerek İlker bir sonraki.
Abi ben eve gitmek istiyorum.
Bu arada arkadaşlar yarışmamızın tam beş bin T L ödülü var.
Çok geriden kontrol edip dışarı atıyor.
E abi dışarıdan kontrol ediyorsun, bir daha saymayız bak. Atanlar geçsin abi.
Ha, atanlar gitsin abi.
Ulan kimse kalmadı. Bir tek biz, biz mi atamadık? Sen gol attın mı?
Hayır.
Tamam biz kaldık kanka.
Bravo. Bravo Kemal. Son üç kişi kaldık.
Allah be! Oğlum golü gördün mü lan?
Gördüm.
İşte topun ayağı vedası, sonrasında havada bir mermi edası.
Biz, <laughs> biz hiç böyle atamayacağız muhtemelen.
Evet geç Toşko. Ben de kendimi kurtardım.
Sadece Muhammed Salah izleyin beyler.
Sırılsıklamız arkadaşlar. Vallahi inşallah yaka mikrofonla bir şey olmuyordur. Olacak işi. Batu senin bunu elemen lazım.
Ben elemem lazım. Eleyemezsem de hava şartlarına vereceğim. Ben.
Toşko Batu atarsa gidiyor.
Şakasını ilk turdan eleneceğim diyordum da ben o kadar beklemiyordum.
Batu sen çok kötüsün. Direği yalıyor. Batu son hakkın.
Dışarıda, dışarıda, dışarıda.
Bu tur gereğinden fazla uzadığı için iki kişi taş kağıt makas yapıyorlar.
Bir.
Kaybeden eleniyor.
Taş, kağıt, makas.
Devam.
Taş, kağıt, makas.
Ve Toşko eleniyor. <laughs>
Sen mi, sen sen mi? Arkadaşlar kendinize dikkat edin. <laughs>
Bu challenge'ın sabaha kadar sürmesinin önüne ancak bu şekilde geçebilirdik. Bir sonraki tura geçelim. Videoyu size harika bir oyundan bahsetmek için çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Oyunumuz Top eleven. Top eleven bütün mobil platformlarda ve web tarayıcılarında mevcut. Oynaması tamamen ücretsiz bir futbol yönetim oyunu. Siz istediğiniz kadroda istediğiniz oyuncuları yönetebilir, taktiklerini geliştirebilir, istediğiniz hücum ya da defansif taktikleri vererek takımınızı yönetebilirsiniz. Ayrıyetten takımınızın ve kulübünüzün formasını tasarlayabilir, oyuncularınızın bütün gol sevinçlerini orada bulabilirsiniz. Tüm bu özellikleri düşünerek söyleyebilirim ki Top Eleven'la beraber bir kulübü gerçekten yönettiğinizin farkına varabilirsiniz çünkü kontrol tamamen sizde. Top eleven aynı zamanda dünyadaki tüm oyunculara karşı oynayabileceğiniz bir oyun ve burada lig, Şampiyonlar Ligi, kupa ve diğer etkinliklerde mücadele ederek takımınızı birinci yapmaya çalışacaksınız. Amaç da zaten kazanmak değil mi? Aynı bu videoda olduğu gibi. Evet geldik ikinci etap free kick etabına. Gayet zor gözüküyor. Bu arada diğer kamerada çok daha belli. Yer yer böyle su öbekleri var. Hayırlısı artık. Hazır mıyız?
Aha evet evet evet. Baraja bakalım.
Kafaları eğelim. Beyler barajdan hiç beklenti yok.
Geliyor bu sefer.
Of! Üçte sıfır.
Baraj çok güven vermiyor mu size de? Öyle görünmüyor mu? ikide sıfır. Beyler hadi hayvan gibi baraj lan. Haydi haydi.
Maçtayız, çok önemli maç.
Hadi.
Hadi.
Budur abi, budur.
Abi hafiften ıslanmışsın, üzerine su gelmiş.
Ya biraz böyle hava yağmur atıyor gibi.
Yağacak gibi sen.
Yağacak gibi.
Ya!
İçerikte atan kazanıyor. Böyle bir içerik şu an.
Keşke gerçekten atan gidiyor diye içerik yapsak.
Ne oldu?
Şimşek çaktı.
Güzel.
<laughs>
Haydi Batu'da sıra. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Bu bizi vurur ha.
Dayı lütfen beni vurma ya.
Bana bakıyor, bana bakıyor bu.
Gol gol.
Gol gol.
Gol gol.
Gol yazar.
Kemal'im, milletin niye golünü yiyip benimkini yemiyorsun?
Abi konuştuk aslında.
<laughs> Eline sağlık.
Hadi be!
Bravo kale, bravo.
Soğukluk geldi mi size de?
Ben Sibirya'da yaşadım, orası kasvetli.
Dur ben arkaya yatan adamım ya, oyum ben.
Hayır hayır, hiç yatma, hiç yatma.
Arkadaşlar zemine atış topu abi, çekmiyorsa videoyu çekmeyelim.
Geçtim. Belli oluyor değil mi ıslaklığımız ya?
Yo sıcak.
Uy!
İkide bir. Tunga!
Çok iyiyiz lan. Manyak bir barajız ya. Kar başladı. Bu kar.
Artık kar başladı. Nice. Siz baraja devam edin.
Bir, bir anda üç kaldık.
Oy oy oy.
Niye üzülüyorsam ben de kaçırdığıma.
Oo, ulan ikidir ne, ne biçim çıkardı.
Tunga haydi. Ay!
Tunga at bunu. Adam kurtarıyor, kurtarıyor bir de ya.
Güzel.
Ya acaba bizi izleyenler ne diyordur yani yukarıdaki binalardan, sıcak yuvalarından?
Sen ne derdin?
Mallar.
Bravo İlker hocam. Normal şartlarda bu sahada futbol oynanmazdı. Bu zeminde.
Vurduğun gol olsun Tungam.
<laughs> İşte supporter'ı, işte destek.
Biraz daha sert. Biraz daha sert.
Lan zaten baraj yok. Yatalım mı dört kişi? <laughs> Ne?
Ben parmak uçlarımı hissetmiyorum.
Hangisi?
Ayak.
Benim el yok. Haydi yatıyoruz beyler bu.
On numaraydı.
Sağ ol abi.
On numara kaçıyorsun.
Çok memnun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
On numara kaçtım vallahi.
İlker sanki videodan eğlendiği için hiç mutlu değil gibi.
Abi of ya.
<laughs> Ya çok kötü oldu ya.
Çok teşekkür ederim beni çağırdığın için. Vallahi güzeldi.
Eyvallah.
Elendik yani.
Eyvallah. Hastanede görüşürüz. Evet, üçüncü tura geçelim. Bu etapımızda iki kişi eğlenecek ve doğrudan finale geçeceğiz. En kötü iki performans.
Çok iyi.
yirmi beş metreden şuta geçiyoruz.
Oh en iyi.
En zoru. Hatta bugün yirmi beşliği birazcık yirmilere çekelim. Zaten çok zor şartlar.
Kaleci bayılmış bu arada.
Kale kale.
Kemal'e bakıyoruz ve yeni etaba geçiyoruz. Buyursunlar. Hazır mıyız? İlker'in uğurlu şapkasıyla sizi coşturacak şut.
Hadi coştur bizi.
Gol! Sizi coşturacak şut demiştim. Aa! Evet, Mert Efe'de sıra.
Ay yakındı biliyor musun?
Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Şu an bayağı kar yağıyor bu arada. Yerler beyazlamıyor çünkü çok sulu olduğu için. Merdo hissetmedi ayağıyla ama biz onu hissediyoruz. Merdo'da hissiyat yok. üçte sıfır.
Ayaklarım buz tuttu. Özür dilerim yani. İzleyenlerden de bir rezalet şeyler izlettim ama yok. <laughs> Ayaklarım yok. Yemin ederim. Bir, bir sektirmek mantıklıymış kalecinin evet. önünde.
Ama Kemal bunları yemem diyor.
Yemez yemez. Batu da isteyerek yapmadı zaten.
Bravo Kemal! Kemal bu arada arkadaşlar videolarda bol bol göreceğiniz bir kalecimiz. Artık Kerem Kısakol kanalının kalecisi Kemal'dir. Uf! Oo! Batu da kendini kurtarıyor. Kemal üzgün.
Oş! Ben bak Tunga golünü attığı an içeri koşarım.
Mesela Top Eleven'da antrenman modları var ya.
Aha.
Oraya mesela Tunga'nın şut antrenmanına girmesi gerekiyor.
Kesin şut antrenmanına girmesi gerekiyor.
Evet. Tunga üçte sıfır.
E tamam oğlum, ikimiz elendik işte.
İkiniz elendiniz. Biz finaldeyiz. O zaman şurada şu konuyu konuşalım.
Konuşulacak hiçbir şey yok. Hakkımızla elendik. <laughs> Kendinize çok dikkat edin. Başarılar diliyorum. Bye bye chat.
Emeğine sağlık. Top eleven'da kendinizi şut antrenmanına sokun. Finalistler Batu ve ben. Ben nasıl kaldım oğlum buraya kadar <laughs> bilmiyorum. Sen nasıl geldin ama?
Bilmiyorum. Ben nasıl geldim bilmiyorum.
Evet, Batu ilk videosunda finale kalmayı başardı. Hazırsan.
Ben hazırım.
Penaltı. Sevdiğimiz finaldir. Penaltı etabındayız.
Hadi bakalım.
Bu yolda dönenler oldu ama yılmayanlar oldu. Hazırsan başlıyorum ilk penaltıyla beraber. Üçer penaltı kullanacağız. Üçten sonra bakarız.
Aynen.
Kar başladı. Bayağı kar başladı. Geç.
<laughs> Gel.
Bir şey diyeceğim. Ben topları alıp geliyorum ama.
Tamam. Ben atayım mı?
Bekle. At. Aa! Emirhan! Ben şu an bir yandan topları topluyorum ama Batuhan'ın kaçırdığını gördüm.
Kanka normal. Ben sen gittim yaptım ama.
Aha. Ben topları toplamaya gittiğimde gördüm. Batu kaçırdı.
<laughs> Doğru.
İstanbul'un ilk karı benim video çekim günümü buldu. İnanılmaz.
Buraya nasıl atamadım?
İnanılmaz. Ben sağda baktım. Sağa yönlensin diye sağa baktım. Oh Kemal ah çok yakındı. İkide bir, ikide bir.
Bakalım.
İnanılmaz.
Ben kaçım şu an?
Atarsam bitiyor. Atarsam bitiyor.
O zaman bu gol Kerem'e göre.
Aa! Aa, gel buraya. Daha bitmedi. <laughs> Arkadaşlar bokumuz dondu. Oh.
Şimdi berabereyiz değil mi?
Yok, ben öndeyim. Atamazsam ben kazanıyorum. Haydi Kemal. Kurtar bitir. Haydi Kemal kurtar bitir.
Buraya kadar geldik. Buradan geri dönüş yok.
Bravo. Pes etmeyen bir Batu. O parayı kolay kolay vermeyen bir Kerem.
Galiba yendim.
Şimdi atıyorsun, bitiyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Bravo! Bravo! Kemal ben buradayım diyor. Yok abi. Yok. İnanılmaz. Yani bu kadar penaltı kaçıramazsın yani.
Ve atıyorum bitiriyorum.
Penaltıdır en nihayetinde. Bu kadar kaçırmaman lazım.
Ama hava şartları moruk.
Hava şartları da yani. Çok moralim çok bozuldu.
Kerem abi senin için.
Haydi, haydi Kemal, bir son şans daha ver bana.
Bitti.
İlk katıldığı videomda birinci oldu. Batu'yu kutlarız Kemal. Yapacak bir şey yok. Gel.
Güzeldi.
Gel. Bravo Batu için kocaman bir alkış.
Videodan birinci olmak.
İlk videodan birinci olmak. Ama Kemal'e, Kemal'e ayrı bir alkış.
Kemal'e ayrı bir alkış, güzeldi bayağı.
Kardeşim benim inanılmaz bir kaleci. Dediğim gibi bundan sonra kalemi Kemal'e emanet ediyoruz. Bundan sonra her videomda Kemal olacak. Ayrıyetten Batu'yu da tebrik ediyoruz. beş bin lira yanımda tabii ki taşımıyorum, ıslak.
Olsun cep banka.
C-Punk yok, yukarıda nakit var, vereceğim. <laughs> Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok zor bir şartlarda bugün bu videoyu çektik. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.